Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Habibullah Hazreti Muhammed'e ve onun yolunda mücadele edenlerin üzerine olsun. E, kamuoyuna ve basına duyurulur. Fabrikalılarla Dayanışma Yardımlaşma Derneği olarak bugün buraya İslam'a, dolayısıyla insanlığa hizmet etmeyi gaye edinmiş olan Mustazaf Derneği'nin tüm şubeleriyle beraber kapatılmasını protesto etmek için toplandık. Aslında Mustazaf-Der'in kapatılmasının tek gerekçesi vardır. O da peygamberlerin gayesini kendi çağında hedef kabul etmesidir. Mustazaf-Der layıkıyla İslam'a ve insanlığa hizmet ettiği dost ve düşman tarafından görülmüştür. İslami hayatı ve hayırlı hizmetleri suç kabul edenler bu sebeple Mustazaf-Der'i kapatmışlardır. Böylece mazlumların ahını alarak zalimlerin kara anılarına ve kara hesaplarına bir kara leke daha eklendi. Neredeyse yüz yıl, yüz yıldır İslam'a ve Müslümanlara karşı akla hayala gelmeyen komplolar kuruldu. Halkına ve değerlerine yabancı, hatta düşman olan Avrupa'yı kıble edinmiş bir güruh Müslüman halka musallat oldu. Firavun ve Nemrutlar gibi halkı kendi kulları ve köleleri gibi görüp muamele ettiler. İktidar gücünü kullanarak bütün kurum kuruluşlarıyla Müslüman halkı dininden uzaklaştırmak için mücadele, mücadele ettiler. Her şey, her şeylerinden değerli olan Kur'an'ı öğrenmeyi yasak ettiler. Camileri ahırlara çevirdiler. Tam on sekiz yıl Müslüman halkımızın ezan sesine hasret kaldı. Basın, yayın, sanat yolu ile toplumumuzun inanç ve değerleriyle savaştılar. Tesettürü çağ dışılık, açıklığı da medeniyetin ölçüsü ilan ederek ve bütün vasıtaları kullanarak Müslüman kadının edebi ve hayasıyla savaştılar. Bu savaşın mağlubu ve mağduru bacılarımız Fatmalar, Merveler, Büşralar yarı çıplak gezmeyi neredeyse helal kabul edecek derecede gaflete düşürdüler. Hacı Mustafa dayılar da Hacı Zeynep teyzeler de çocuklarının bu durumuna alıştırdılar. Yüz binlerce Müslüman kızı sistemin resmi ve gayri resmi fuhuş yuvalarında helak oldu. Ve biz artık yeter demezsek analar kucağında fuhuş bataklığı için zehraları büyütmeye devam edecek ve bütün bunlar Müslüman memleketinde ve Müslümanın gözü önünde olacak. İşte Mustazaf-Der hayır bu böyle olmayacak artık yeter diyerek yola çıkıp gereken mücadeleyi verdiği için kapatıldı. İçkiyi, zinayı, kumarı yaygınlaştırmak için her türlü film ve fırıldağı çevirdiler. Faiz sistemini uygulayarak halkımızı harama bulaştırdılar. Çocuklarımız, çocuklarımızı eğitim öğretim müfredatı ile İslam'ın emirlerini yaşamayacak şekilde eğittiler. İslam memleketimizde kızlarımızın okumasını tesettürü atma şartına bağladılar. Müslüman bayana da farz olan eğitimi milyonlarca kızımız örtünme yasağından dolayı alamadı. Pek çok tesettürlü mümine öğrenci bacımız okulundan çalışan, okulundan çalışan bacımız da mesleğinden ihraç edildi. Eğitim alanlar ve bir mesleğe atananlar da eğitim ve meslek hayatları boyunca inandığı gibi yaşayamamanın ızdırabını çektiler ve çekmeye devam ediyorlar.
İşte Mustazaf-Der hayırlı bu, hayır bu böyle gitmeyecek dedi. Tesettür seferberliğini başlattı. Her türlü sıkıntıyı göğüsleyerek halkın önüne, özüne dönmesi için direnmesine öncülük etti. Bundan dolayı tesettür düşmanlarının hışmına uğrayarak kapatıldı. Dikkat edin. Halkımız Müslümandır. Bu topraklar Müslüman halkındır. Tesettürlü olmak da, tesettürlü olmak da her Müslüman kadın için farzdır. Allah'ın emrine uyup tesettürlü okumaya çalışan nice kızımız aylarca kar kış demeden okul kapılarında beklemeye mahkum edildi. Tecrit odalarına hapsedildiler, sürgünler yaşadılar. Aileler bu uğurda her türlü çileyi çocuklarıyla birlikte çekti. Babalar, anneler cezalandırıldı ve her türlü hakarete maruz kaldılar ama yılmadılar. En son Gaziantep'te kızının örtülü okuması için ısrar ettiğinden Güllü Çevik bacımıza iki yıl on ay hapis cezası verildi. Oysa halkımız o anneyi şeref madalyasına layık görür. Bu ceza Gaziantep'te verildi. Biz Antep'i Müslüman kadının tesettürüne uzanan Fransız elinin kırıldığı mübarek şehir olarak hatırlarız. O bir Antep'li çocuğunun iman ve ahlak selameti için ateşe bile girer. Tabii ki direnecek, direniş örneği olacak. Yoksa teslim olmasını mı bekliyordunuz? Bu halkın hep güdülecek koyun sürüsü olacağını mı zannettiniz? Müslümanın memleketinde Müslümanca olmayan bu zalim cezalandırmayı kınıyoruz. Hazreti Ömer'in adaletinden, Dicle'nin kenarında koyunu kurt kapsa hesabının sorulacağından dem vuran idareciler, neredesiniz? Kurtların sürüyü talan ettiği pekala biliyorsunuz. Yapmayacağınız şeyleri neden söylersiniz? Adıyaman'da Mustazaf-Der'e üye altı kişiye toplamda altı yıl ceza, elli yıl ceza verildi. Mustazaf-Der para, paralelinde hizmet gören Elazığ İhya-Der kapatılarak biri elli beş yaşlarında, diğeri koltuk değnekleriyle yürüyebilen iki bayanın da içinde bulunduğu on dokuz kişiye toplamda yüz elli yıl ceza verildi. Bu cezalar hayırlı hizmetlere karşılık verilen cezalardı. Mustazaf-Der'e ve ona yakın hizmet veren derneklere her türlü komplo kuruldu. Karalama ve çamur atmada sınır tanımadılar. Defalarca emniyet güçlerinin gözü önünde, belki gözetiminde Mustazaf-Der şubelerine çapulcu çeteler saldırdılar. Belki görmediniz, duymadınız ya da görmezlikten geldiniz. Peki Yüksekova'da gündüzün ortasında istihbaratçı ve sivil polisin kaynadığı bir ilçede Mustazaf-Der Şube Başkan Yardımcısı Ubeydullah Durna'nın uzun namlulu silahla katledilmesini de mi görmediniz, duymadınız? Tam bir yıl geçti ve hala katiller yakalanamadığı gibi mahkeme dosyası rafa kaldırılmıştı. Ve soruyoruz, katilleri kim koruyor, yoksa işbirliği mi var? Oysa gece karanlığında işlenen cinayetleri kısa sürede çözecek derecede maharetli kurumlarımız var. Yeni anayasa yapıyorsunuz. Müslüman kendi vatanında rahat nefes alacak zannediyordu. İslam'a hizmette kendini adamış, halka hizmet eden derneklerimize ve fertlerine reva görülen özel haksızlık umutlarımızı suya düşürmüştür. Yeni anayasanın da mazlum ve mustazaflara hayır getireceğine kuşkuyla bakıyoruz. Yapılanlar yapılacak olanların sinyalini veriyor.
Yüz yıldır Müslüman halkımız çok ağladı, az güldü. Uygulanan sistem ve politikalar coğrafyamıza, coğrafyamıza dışa bağımlılık, fakirlik, ahlaksızlık, kan ve gözyaşı getirdi. Müslüman halkımızı birbirine düşürdü. Maddi ve manevi kayıplarımızın faturasını çıkarmak mümkün değildir. İşte Mustazaf-Der bu gidişata dur demek için yola çıktığı için kapatıldı. Müslüman halkımız inancını ve değerlerini canından aziz bilir. Varlığını mazlum halkımızın vergilerine borçlu olan sistem çoğu zaman bizzat kendi kurumlarının ve kuruluşlarının imkanlarını kullanarak halkımızın inancını ve değerlerini tahrip etti. Bazen bu sistem her türlü ahlaksızlığı ve fesadı Müslüman halkımızın arasına yaymaya çalışan sivil kuruluşlarını sınırsızca destekleyerek milletimizin canından aziz değerlerine darbe vuruldu. Bu fesat kuruluşlar ulu orta meydanlarda at koşturuyor. Onlardan kaçını kapattınız ve kaçını kapatacaksınız? Mustazaf-Der'in yaptığı hayırlı çalışmaların çalışmalarını Allah biliyor ve halkımız da takdir etmiştir. Mustazaf-Der'i kapatmakla Müslüman halkın Allah ve peygamberi ile yakınlaşmasının arasına kara diken, kara diken gibi girdiniz. Çünkü Mustazaf-Der Allah ve peygamber aşkının coşması için mücadele vermiştir. Mustazaf-Der'i kapatmakla gerçek barışı istemiyoruz dediniz. Çünkü Mustazaf-Der yıllardır her ırktan milyonlarca insanı peygamber sevdası etrafında kenetleyerek kardeşliğin mimarı olmuştur. Halkın arasındaki husumetlerin ve anlaşmazlıkların kalkmasına öncülük etmiştir. Mustazaf-Der'i kapatmakla İsrail'i, Amerika'yı sevindirdiniz. Çünkü Mustazaf-Der Mescid-i Aksa ve Filistin davasını kendi davası olarak görmüştür. Mazlumların yanında zalimlerin karşısında olmayı asıl gayesi bilmiştir. Mustazaf-Der'i kapatmakla muhtaçlara ve afetlere uğrayanlara yardım edilmesine engel olmak istediniz. Yetimlerin yüzüne tokat vurdunuz, mazlumların ahını aldınız. Bunu yapmakla daha nice hayırlı hizmetleri engellediğinizi sandınız. Fakat yanıldınız. Mustazaf-Der'in sevgisi ve gayesi halkımızın gönlünde kök salmıştır. Artık sönmeyecektir. Bu sevda burada bitmez. Fabrikalarla Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak biz de bu olayı kınıyoruz ve şiddetle telin ediyoruz. Hasbunallah ve ni'mel vekil, hasbunallah ve ni'mel vekil, hasbunallah ve ni'mel vekil.